Bu videoda sizlere eksik ürün bilgileri tespiti modülümüz nasıl kullanılır, bunu göstereceğim. Bunun için e-ticaret panelinizin içerik sekmesinin içerisinde eksik ürün bilgileri tespiti modülüne tıklamanız gerekiyor. Şu anda görüldüğü gibi aslında burada yeşille gösterilen alanlarda ürününde herhangi bir eksik yok. Fakat şu anda tespit edilenlerde meta title, meta description ve meta keywords eksik olan ürünlerimiz var. Fakat şu anda eksik olmadığından kaynaklı bu alanlarda uyarı vermiyor. Eksik olan alanlarda da uyarı alıyoruz. Buraya tıkladığımız zaman ilgili ürünün düzenleme alanına yönlendirecektir. Burada görüntülediğimiz alanda SEO alanında görmüş olduğunuz gibi meta title alanı boş, meta description ve meta keywords alanı da boş olarak gözüküyor. Ben burada meta title alanını sizlere göstermek için dolduruyorum. Burayı doldurup güncelledikten sonra modülümüze gelip sayfayı yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu alanda meta title bildirimi artık bu alandan düzelmiş oluyor. Bu şekilde aslında ilgili ürünlerinizin uyarılarına tıklayarak eksikliklerini gidererek buradaki işlemleri tamamlamanız gerekmektedir. Ek olarak tabii ki buradaki filtreleme alanından da ürünlerinizi dilediğiniz gibi filtreleyerek dilediğiniz ürünlerde de işlem sağlayabilirsiniz. Eksik ürün bilgileri tespiti modülümüzü bu şekilde kullanabilirsiniz.